Kısa kollu bir bluzda kol ucu kıvırma tekniğini anlatmak istiyorum. Kolumuzun bittiği nokta bu kısım, tel aldığımız yer. Kol ucumuzun dikiş payını ütüledik. Kol ucumuzu kıvırıp ütüledikten sonra kol bitim noktamızın ve kol ucumuzu ikiye katlıyoruz. Katladıktan sonra telimizi alıp kol alt dikişimizi ve bedenin yan dikişini dikiyoruz. Kol alt dikişimizi kol ucumuzu kıvırarak diktikten sonra artık kol ucumuzu şu şekilde çeviriyoruz. Daha önceden zaten ütülemiştik kol uç kısmımızı ve burada çizgimiz vardı kol dikim noktasında. Buraya artık kol çevremi 1 milimden çıma dikişiyle dikiyorum. Kolumuzun etrafından 1 milimden çıma dikişi geçtikten sonra kol dikişimizi ikiye katlıyoruz. Katladıktan sonra kol alt dikişimize gelecek şekilde şuradan dikiyoruz. Ve geriye doğru çevirdiğimizde burada temiz bir görüntü elde etmiş oluyoruz.